Dur. Ne, merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz arkadaşlar ve bu video çekerken de ee, yani arkadaşlar video bayağı uzun olacak yani. O kadar da değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz hemen gidelim.
Arkadaşlar şu anda bir e, benim hesabımda Elif oynuyor.
Evet arkadaşlar bir, e,
Buyurun Elif.
Evet, ben oynuyorum.
yanımda ablam var arkadaşlar.
Benim adım da Elif. Şimdi gel.
Benim kanalım ya arkadaşlar. Haberin olsun yani onun gibi.
Dur kızım ya.
Yani onu bilmiyorum yani.
Bak trene bineceğiz. Ağlama tamam mı?
Tamam tamam anne ya, Allah Allah.
Hep ağlıyorsun ama kızım bak bu sefer.
Ya.
Arkadaşlar bakın bakın bir e, böyle bir kedimiz var.
Seni bırakmayacağım.
Çok tatlı kendisi. E, sonra bu oyuncaklar bizim zaten, bu mesela bu evden getirdik.
Anne anne
Mesela şunu evden getirdik. Bunu buradan aldık.
anne anne anne.
Sonra
Kızım.
e, arkadaşlar biz bir konteynerde kalıyoruz bu arada.
Kızım al kucağına.
Bu balonlar da şu şekilde.
Tamam bebeğim tamam.
Biraz dağınık olabilir, kusura bakmayın.
Kucağına alacağım seni. Dur dur. Dur kızım bak dur kızım.
E, burası da böyle.
Dur kızım.
Şöyle. Şöyle çekeyim.
Alacağım seni.
E,
Aldım.
kimse bademi göstereyim arkadaşlar.
Aldım.
Badiş. Badiş, badiş, badiş. Bademi gösteriyorum size.
Anne ben emzik atacağım.
Evet. Badem nasılsın? Arkadaşlar badem biraz daha kilosu vardan biraz kilo vermiş sanki.
Anne bir
Çünkü badem biraz daha kiloluydu ya. Biraz ki zayıflamış.
şimdi ben kalkıyorum. Bir tane şey yapacağım, tamam mı?
Durun çekemiyorum çünkü.
Kızım. Bak ben bulacaksın.
Böyle, böyle şu şekilde.
Köpek var burada.
Ya anne burada köpek yok.
Sonrasında sen şimdi sen korkacaksın.
Allah Allah.
Tamam mı? Sonra sen hemen kucağıma gelecek. Ya, değişelim mi? Ben bebek olacağım.
Ama ben bebek, ben bebek olacağım.
Ya. Ya ben olacağım ben.
Anne, anne.
Efendim kızım.
Anne, beni kurtar.
Sen kucak.
Ne? Kucak, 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 kucak.
Tamam kızım tamam. Tamam kızım dur alayım hemen seni kucağıma. Aldık. Tamam hadi gel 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 gel.
Arkadaşlar ne çok güzel bebek sesi çıkarır, çıkartır.
Yok kızım bir şey yok yok bebeğim.
Bakacak.
Yok bir şey kızım. Yok bir şey. Yok bir şey kızım. Korkma. Korkma bak ara.
Ama ben trenlerden çok korkarım.
Gel seni.
Metro metro tren değil.
Ne?
Metro.
Dur seni kucağıma alacağım.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım ee, benim adım kedi.
Arkadaşlar.
Yok kedi değil, pardon. Benim adım benim adım Mini. Mini benim.